Merhaba arkadaşlar, adım Kosta. Şu anda yeni bir, bir iki hafta içinde teslim edilecek bir e, dairenin içindeyiz. Burası seksen altı nokta kırk beş metrekare. Evrakları hazır, her şey hazır. Fiyatı üç yüz beş bin euro. Evi gezelim. Burası büyük bir oturma odası. Büyük, büyük bir oturma odası. E, mutfak kısmı tam karşıda. Şurası mutfak, dağınıklık var, kusura bakmayın. Tam teslim edilme aşamasında şu anda. Ee, bu binanın hepsi satılık. Ee, bu bina, hep bütün daireler aynı. Ee, size e, söyleyeyim. Ee, ikinci kattaki üç yüz on altı, bu kat üç yüz beş, ikinci kattaki üç yüz on altı, üçüncü kattaki e, üç yüz elli. Bütün metrekareler aynı. Garajı var, e, deposu var, her şey hazır ve bir hafta içinde teslim e, e, edilebilecek bir yer. Burası balkon. Semt Kalithea, Kalithea'dayız şu anda. Ana arter yollara çok yakın burası. Burada kocaman, kocaman bir balkonu var. Kocaman bir balkonu var. Arkası, arkada da balkonu var. Arka tarafa doğru gidelim. Yeni ev almak isteyenlerle ilgili burada bir e, W C var. Burada tuvalet, büyük bir <coughs> tuvalet, bayağı bir büyük. Yunanistan şartları içinde ve seksen altı, seksen altı metrekarelik bir ev için konuşuyorum. Burası bir yatak odası ve arkada bir balkon var. Burası sessiz, e, doğal gazlı bir yer. Burası e, arka balkon. Yan taraftaki odada bu balkona çıkıyor. Burası büyük yatak odası. Bu da aynı balkona çıkıyor. Tekrarlıyorum çünkü diyorsunuz ki söylemedin söylemedin. seksen altı nokta kırk beş metrekare yeni teslim ediliyor. Evrakları hazır. Buranın fiyatı üç yüz beş bin euro. Ufak bir pazarlık payı olabilir. Bunun üstünde aynı metrekarede üç yüz on altı bin euroluk bir daire var. Onun bir üstünde üçüncü katta üç yüz elli bin euroluk bir daire var. Onların daha üstünde de dubleksler var ama onlar yüz otuz altı metrekare. Fiyat beş yüz altmışa kadar gidiyor. Yeni dairelerle ilgili, yeni inşa edilen dairelerle ilgili durum ne yazık ki bu. Fiyatlar Fiyatlar bunlar. E, bu oturum izninin iki yüz elliden beş yüze çıkması da bir e, rol oynadı. Pazarlık şansımız yok. Pazarlık edemiyoruz. E, üç bin beş bin euroluk pazarlıklar söz konusu. O pazarlığı ettikten sonra da evi almak bile e, bir başarı sayılıyor. Çünkü üç bin beş bin euro fazla alan e, satıcılar da e, diyorlar ki kaparomu geri vereyim. E, siz de buraya geldiğiniz, e, geldiğiniz zaman e, harcadığınız zamanla e, moral bozukluğu da e, bütün bunlar e, şu anda karşılaştığımız problemler. Henüz oturum izniyle alakalı bir e, açıklama yapılmadı. Her taraftan e, söylentiler geliyor. İşte yok e, bir, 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 bir söylenti şu: e, ön sözleşme yapılan evleri veya satın alınan evlerin e, başvurularını kabul edeceğiz. E, bir e, fraksiyon e, Ocak, e, Şubat olacak. E, böyle bilgiler, e, muğlak bilgiler, e, kesin olmayan bilgiler havada uçuşuyor. E, benim şu anda kesin, e, kanuni, resmi e, bir cevabım e, yok. E, var diyene de inanmayın. Ee, insanlar harıl harıl geliyorlar. Çok büyük bir yoğunluk yaşıyoruz şu anda. Ee, buradan bu kadar. Ee, iki tane daha güzel e, evimiz var bugün. Ee, onları da göstereceğim. Bir tanesi e, Argyropoli'de benim oturduğum, benim yaşadığım semt. Bir tanesi de Eliopoli. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.